Erdoğan'ı protesto eden on sekiz İTÜ öğrencisi on beşer ay hapis cezasına çarptırıldı. İşte günlerdir kamuoyunda konuşulan bu olaylardan sonra üniversite öğrencileri arasında bir fıkra kulaktan kulağa yayılıyor. İşte o fıkramız. Başbakan Karadeniz gezisinde bir üniversiteyi ziyaret etmiş. Sınıfın birinde öğrencilerle tanışmış. O karizmatik duruşuyla beden dilini de kullanarak bir konuşma yapmış. Etkili konuştuğunu düşünerek sorusu olan var mı demiş. Temel, ben size üç soru soracağım demiş. Bir, bu kadar yıpranmış olmanız gerekirken oylarınızı nasıl oldu da arttı? İki, özelleştirme adı altında bütün önemli kurumları yabancılara sattınız. Bunlardan ne kadar para kazanıldı? Üç, bu paralar nerede? Tam bu sırada zil çalmış. Başbakan ikinci derste devam ederiz deyip çıkmış. Derse yeniden girince nerede kalmıştık diye sormuş. Bu sefer Dursun ayağa kalkmış, bizim sorumuzu cevap, cevapla, cevaplayacaktınız deyince başbakan iyi tekrar sorun bakalım demiş. Dursun, size beş sorum olacak. Bir, iktidarda yıpranmış olmanıza rağmen oylarınızı nasıl artırdınız? İki, bütün önemli kurumlarımızı sattınız. Ne kadar para kazanıldı? Üç, bu paralar nerede? Dört, teneffüs zili neden yarım saat önce çaldı? Beş, Temel nerede? Bu on senenin özetini anlattığı kanısındayım.